Evet, ana haber bültenimize başlamadan önce dün akşam İstanbul'da yaşanan menfur hadiseyle ilgili olarak kanalımız ve şahsım adına tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, kalanlarına ve milletimize başsağlığı diliyoruz. Yaralılarımıza da yine Kanal Fırat ailesi olarak acil şifalar dileyerek başlayacağız. Evet, İstanbul'da gerçekleşen hain terör saldırısının ardından Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu sosyal medya hesabından hem başsağlığı mesajı yayımladı hem de Elazığlılara çağrıda bulundu. Vali Zorluoğlu Elazığlılara, Elazığlı hemşerilerimden evlerine, iş yerlerine şanlı bayrağımızı asarak birlik ve beraberliğini göstermelerini istirham ediyorum diye konuştu.
İstanbul'da gerçekleştirilen bombalı saldırıların ardından şehitlerimiz için ülkemizde bir günlük milli yas ilan edildi.
İstanbul'daki hain terör saldırısının ardından ülkemizde bir günlük milli yas ilan edildi. Yas ilan edildikten sonra tüm yurt olduğu gibi Elazığ'da da şanlı Türk bayraklarımız yarıya indirildi.
Yas kapsamında Elazığ'da bayraklar yarıya indirildi. Öte yandan Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu sosyal medya Twitter hesabından yaşanan terör saldırısı ile ilgili açıklama yaptı.
Vali Murat Zorluoğlu yaşanan hain terör saldırısının ardından sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Vali Zorluoğlu açıklamasında İstanbul'daki vahşi saldırı yapan alçakları lanetliyorum. Şehitlerimize rahmet, milletimize başsağlığı diliyorum. Elazığlı hemşehrilerimden evlerine, iş yerlerine şanlı bayrağımızı asarak birlik ve beraberliğimizi göstermelerini istirham ediyorum dedi.